Oo, Poyraz oyuncaklarıyla oynuyor. Merhaba Poyraz. Ben de oynayabilir miyim?
Evet.
Aa, oynayabilir miyim? Teşekkür ederim beni de oyununa davet ettiğin için. Haha, numaramı yedi. Yanımda getirdiğim sihirli şekerleri vereyim de bakalım ben şimdi bunlara ne yapacağım? <laughs> Yaşasın. Poyraz, oyuncaklarını paylaşır mısın benimle?
Evet, ne vereyim?
Hmm, bilmem. Bana istersen bu itfaiyeni verebilirsin ya da Tiger'ı verebilirsin. Hangisini istersen.
Sana bunu, bunu da bunu vereceğim.
Tamam, tabii ki. Hadi oynayalım birlikte. Poyraz, biliyor musun? Ben seninle oyun oynamak için yanımda şekerler getirmiştim. Hem de rengarenk. Onların tadına bakmak ister misin?
Evet.
Tamam. Peki arkadaşın Tiger ister mi?
Bir söyle. Tiger ister misin? Bonibon.
Oo, ben de çok isterim tabii ki. Renkli şekerlere bayılırım. Oo, süper o zaman. Hadi hemen şekerlerimi ben çıkartayım cebimden. Birlikte şeker yiyelim, oyun oynayalım. Evet, işte şekerler burada. Sizin için rengarenk şekerler getirdim. Hadi yiyebilirsiniz.
Tiger, Tiger hangi rengi istersin?
Ben hepsinden isterim Poyraz. Bu şekerler çok renkli, çok güzel gözüküyorlar. Birkaç tane verir misin bana?
İstersen.
Hmm, nüm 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 nüm. Çok lezzetliymiş. Sen de ye Poyraz, sen de ye hadi. Haha, yiyorlar işte. Yiyorlar. Şimdi sizi ben neye çevireceğim bir görün bakalım bir. Yiyin, yiyin. Hadi yiyin.
Aa.
Evet, biraz daha yiyin. Çok lezzetli şekerler bunlar. Sizin için getirdim ben. Hoho, yiyorlar işte, yaşasın. Oo Poyraz, çok yedim ben ya, yeter. Oh. Çocuklar, siz de yemek ister misiniz şekerlerden? Pepe, Leo. Hayır, biz yemeyeceğiz. Biz senin kim olduğunu biliyoruz. Senin şekerlerin sihirli. Poyraz, siz de yemeyin sakın.
Aa, ne oluyor bana? Birazcık uykum gelmiş galiba.
Oo, uykun mu geldi Poyraz? Aa, birazcık uyu istersen. Çok mu yoruldun oyun oynarken? Evet, sihirli şekerler etkisini göstermeye başladı. Yaşasın. Oh, Tiger uyudu bile. Hadi bakalım bir. Siz şimdi bir uykuya dalın. Ben sizi neye çevirsem acaba bir düşüneyim. O, Poyraz uyudu. Evet. Sihirli şekerler etkisini gösterdi. Bunlar ayılmadan hemen elimi çabuk tutmam lazım. Poyraz'ı Tom kediye, Tiger'ı da gerçek bir kaplana dönüştüreyim. Evet bakalım hemen. Hokus pokus.
Ho ho ho. Tiger'ı gerçek bir kaplana dönüştürdüm işte. Böyle geziyor. Gidiyor Tiger. Bakalım şimdi de Poyraz'ı dönüştürelim. Evet, Poyraz'ı ne yapsam acaba? Poyraz'ı da hmm, kediye dönüştüreyim ben. Hadi bakalım. Hokus pokus.
O ne oldu bana böyle? Angela yapma beni.
Oo, seni de top kediye dönüştürdüm Poyraz. Çok güzel olmamış mısın?
O- olmamışım.
Olmamış mısın? Beğenmedin mi? Ee, o zaman sihirli şekerlerimi yemeyecektin. Sihirli şeker verdim size. Siz de inandınız, yediniz. Aa, ama Angela ne yaptın? Poyraz kedi oldu ya. Of, bize niye güvenmedin Poyraz? Baksana kedi oldun. Biz sana yeme dedik, yedin. Nasıl geri haline, eski haline döneceksin şimdi? Of ya Poyraz, hemen annene haber vermemiz lazım.
Pepe hemen annemi çağır.
Ama beni duymaz ki Poyraz. Annen çamaşır asıyordu en son. Sen seslen istersen.
Anne, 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 anne. Pepe böyle kedi olarak kalamam ben. Anne, kedi oldum ben. Hemen kurtar beni, yetiş.
Oo, annesini çağırdı hemen. Ben hemen buradan gideyim annesine yakalanmadan. Bay bay Poyraz. Bundan sonra kimseyi, kimseden de şeker almamaya dikkat et, tamam mı? Tanımadığın hiç kimsenin elinden bir şey yeme. Bu da sana ders olsun. Hadi ben gidiyorum. Annesi gelecek şimdi. Hoşça kal Poyraz. Gidiyorum ben. Poyraz, neredesin anneciğim?
Buradayım.
Nasıl buradasın Poyraz? Bu kedi de nereden çıktı ya, böyle dans ediyor evin ortasında?
Bu kedi benim.
Nasıl sensin oğlum? Aa Pepe, ne oluyor burada? Evet, kötü Angela geldi. Poyraz'ı kediye dönüştürdü. Tiger'ı da kaplan yaptı. Tiger koştu gitti bir yerlere, bilmiyorum ama Poyraz böyle kedi olarak kaldı. Aa anneciğim, gerçekten sen misin bu kedi Poyraz?
Evet.
Nasıl böyle bu hale gelebildin oğlum sen?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Kötü Angel beni şeye dönüştürdü. Sihirli şekerlerle dönüştürdü.
Aa, sihirli şeker mi verdi Angela? Aa Poyraz, o zaman bu sihirin etkisinin geçmesi için senin bu şekerlerden biraz daha yemen lazım oğlum. Birazcık daha o zaman şeker vereyim sana. Burada unutmuş gitmiş zaten.
Ah Poyraz, al bakalım. Angela şekerlerini burada unutmuş. Bu şekerlerden birazcık ye. Tamam mı, birkaç tane? Ondan sonra sihirin etkisi geçecek. Al bakalım bu şekerlerden. Ye bakalım birazcık. Ah Poyraz mı diyeyim, Tom mu diyeyim sana? Ah oğlum, tanımadığın insanlardan niye bir şeyler alıp yiyorsun sen? Hadi buraya koyuyorum. Sen bu şekerlerden al, birkaç tane ye, tamam mı? Sonra da sihirin etkisi geçecek Poyraz. Ah oğlum ya, Tom kediye dönüştürmüş seni oğlum. Ah Poyraz, neyse ki eski haline geri döndün anneciğim. Bırak bırak o şekerleri. Daha fazla bu şekerlerden mi yemeye çalışıyorsun Poyraz? Tekrardan seni sihirle kediye köpeğe dönüştürecek bu Angela. Bu şekerleri hemen çöpe atmamız lazım. Tiger nerede?
Sakın gitti, kaplan oldu gitti.
Kaplan mı oldu gitti? Eyvah, Tiger'ı da bulmamız lazım Poyraz. O zaman bu şekerlerden birkaç tane ayıralım. Tiger'ın da sihirin etkisi geçmesi için iki üç tane bu şekerlerden yesin. Sonra bunları çöpe atalım anneciğim, tamam mı?
Tamam, ben yere bu şekerlerden dökeyim. O gördüğü zaman yesin.
Tamam, hadi birkaç tane koy o zaman o şekerlerden. Bak ne güzel Pepe, Leo, Mustafa yememişler şekerlerden. Sen niye yabancılardan şeker aldın Poyraz?
Bir tane daha.
Al bakalım, bir tane daha koy. Tiger bir yerlerden şimdi koşarak çıkarsa gelsin yesin bu şekerlerden. Normal eski haline dönüşsün. Bundan sonra sakın tanımadığın kimselerden bir şey yemeyeceksin Poyraz, tamam mı?
Tamam.
Tamam.